Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Yusu neydi lan onun ismi? Suluk Suluktuk aynen. Suluktuk'la video çekiyoruz. Şimdiki
Var mı? Yok, şu demir bak kırık değil, ondan al.
ne kırık değil?
Ee, demir kırık değil, ondan aldık.
Tamam, ben bundan hemen sağ taraftakiler direkt bize gelecek söyleyeyim.
Keseriz.
sekiz oradan, beş de oradan, on üç. Hadi. Hadi on üç on üç. Ne alacaktım ben ya? Hmm. Ben sağ taraftakilere direkt gidiyorum.
Tamam. Boş. Hızlı yol yap oğlum.
Sen ne yol yapıyorsun?
Sen, sen yavaş yapıyorsun diye.
A F K galiba.
Atma.
Aa, Alex. Hiçbir şey yok. Öldürdüm. Aa, lan.
Ee, kapalıysa ben geleyim.
Aldım. Üstünü şeyim yoktu biliyor musun? Üstü kapı. Üstü açık diye aldım.
Aha.
Oğlum bak bizim base'i kırarlar şimdi bak. Yürü şuraya.
Sen git, ben orta yol yapayım buradan.
Tamam yap cicim. Ee, şimdi bir dakika.
Düştüm. Son bir blok kala düştüm lan.
Bekle, şu altın direkt üç seviye yapıyorum.
Bu arada arkadaşlar YouTube kanalı benim aşağıda vardır büyük ihtimal, değil mi?
Koy, koyacağım bakalım.
Koymayacağım diyor.
Koyarım koyarım.
Koysun. Ya da koyma.
Şimdi
Koy, koyma. Nereden bak?
şu altınları buraya bırakıyorum. Ee, şey yap.
Hop.
Opsi. Elmasları da buraya bırakıyorum. Biriksin. Seviye iki, seviye üç yapalım.
Sen yap oğlum. Bana iş yaptırıyor ya terbiyesiz. Senin videon sen yapacaksın.
Ee,
Düştüm. Adam geliyor.
nerede?
Dur, e, bizim kırdığımız yerde. Başka takım.
Tamam. Gelsin. Nerede? Ben de göremiyorum.
Bak.
Ben bekle. Ben bu opsi kaplayayım da. O yola koysan ya.
Tamam. Gebertiyorum.
İstediğini yap.
Hadi hadi. Hadi. Tamam, base opsi. Sen mi geldin lan? Korktum bir anda.
Hı hı.
Demir kılıç on altı elmas, ay demir mi? Ay ismini unuttum. Altın mı olur ya? Adam mı geliyor bana mı öyle geldi?
Hı.
Ama bir tane sandık yapıyorum şuraya.
Adamları kırıyorum.
Kır kır.
Hapsi yapmışlar. Ah be, yapamadım.
Tamam şimdi gerek yok ya. Alan kılıcımı attım.
Yok. Elmas kazma varsa kırarım.
Al. E, ama altınla altınla. Elmasla değil.
yirmi elmas olmuş.
Tamam, e, yirmi beş olsun. Geliştireceğim. Ha adamlar mı geliyor? Yok pardon. Haydi iki elmas.
Ben kırıyorum ya. Aa, şey yan bez geliyor. What? Hadi sen yapmışsın galiba.
Yok la, bu yol ben yapmadım.
Ha, o zaman onlar yapmış. Git bak sen bakalım oraya.
Kırılmışlar bunlar ya. Aynen kırılmış.
Ben adamları öldürüyorum.
Tamam. Aslında bak buraya gelip altını falan açabiliriz.
Oha, hileler.
Hı hı, tabii tabii. Elmas üç. Hay ağzına.
Adam adam.
Geldim gördüm.
Arkanda kırıyor.
Oğlum elmas kılıç çekmiş ya. M V I P. Of zırh gitti. Vurmam lazım onu.
Oğlum vuramıyorum.
Aşağı atalım. Aha aşağı attım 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 attım. Aşağı attım lan adamı son anda. Bekle, sandıkta bayağı demir memir olacaktı.
Of, son anda. Dedim herhalde. Bok yoluna gidiyoruz.
Aa, beş elmas yokmuş. En az on elmasmış. Bir kazma. Adam, adam geliyor. Full de demir set.
Gelsin.
Geldi. Kanka oha! O, e, şey adı neydi?
Ay iki dört kalp hadi. Lan dört kalp, bir kalp aldı.
Ben geldim. İyi bana set çekelim.
Sana.
He bana ne oldu?
Ee, adama gelecek yine bak.
Gelmiş.
Ya diyorum sana işte, sana niye çekiyoruz gibi set. beş üç kalbi var adamın.
Oğlum. Tamam. Altı kanka. What?
yedi. Can doluyor. Hem sen onu öyle koy, ben hemen şeyden alacağım. Arkadaşı geliyor.
Kanka ben e, düşürecek gibiyim, düşürecek gibiyim.
Arkadaşı geliyor. Aha.
Düşürdüm, düşürdüm.
Attık aşağı, arkadaşı geliyordu galiba. Ha yok, gelmemiş, tamam. Oğlum base'i ha kıramamış lan. Base'in yarısı yok gibi gördüm de. Ee, diyorum ki şu elmaslardan bir salsan diyorum. Zaten bir şey. Aa adam geldi, adam geldi, adam geldi. Adam geldi Yusuf. Senin alman lazım.
Ee, düştüm.
Aferin sana. Adam atlarsa ben her türlü alırım.
Hop atlasın o zaman.
Hemen kendine bir şeyler çek seri. Adam base'in üstüne atlayacak.
Tamam.
Gel bebek buraya. Atladı.
Atladı mı? Geliyorum. Kanka On bir.
Lan arkadaşı geldi. Arkadaşı geldi. La beni düşürüyor. Beni düşürüyor.
Öldüm.
Aldım. Of.
Of.
Aldım aldım aldım. Bunlar bizi salmayacak ya.
Aynen. Kanka yalnız adam yerine seni düşürmeye çalışmış.
Yazık kafana Yusuf.
Ee, montaj gelsin.
<laughs>
Kanka ben gidiyorum, bye bye.
Nereye?
Ee, gidiyorum oğlum.
Nereye gidiyor?
Annem kapat dedi.
Ha tamam.
Sen videoya devam et. Bye bye.
Evet, çok güzel satmanın ardından e, tekrardan video devam ediyoruz. Arkadaşımız Yusuf Bey bizi sattığı için maalesef ki tek kaldık. Şimdi iki M V I P var. İki tane normal var. Hmm. İşimiz zor. Ben base'i bırakacağım. Kendim takılmayacağım. Ya da yine koruyayım ya, bekle. Şuradan şunları ver babacım bana. Tamam. Hemen şuradan yok böyle. Bekle. Şunları yap. Bakayım, on oldu, tamam. Hadi bekle, yirmi beşi alayım. Hemen şuradan. Hatta şunu şöyle yapayım. Hmm. Şuradan falan gelen yok. Hadi be. Haydi. Haydi. Haydi oğlum. Tamam. Lan yirmi elmasmış lan bu. Şunları toplayayım da. Tamam Tamam. Şuradan bir de şunları versen bana. Tamam. Şimdiki e, okum yayım her şeyim var. Kimleri kırmaya gidelim? Kimdi o? M V I P'ler miydi? Aynen. Onlar sıkıntı çıkarmıştı. Onları biz bir kıracağız şimdi. Hemen işte altmış dört elmas olsun. Hemen bekliyoruz. Evet, hemen. Hadi birik, birik artık. Arkadaşlar bu biriksin. Ondan sonra görüşürüz. Evet, son dört, üç, iki, bir ve sıfır. Evet, şimdi artık bir salsam mı düşünüyorum da biraz daha kalayım ya. Bir de enişli apple yapayım. Bir yere ses geliyor ya. Allah Allah. Lan nasıl? Ya senin ağzına yüzüne ya. Abi nereden geldi bunlar ki? Az önce o oyaladı. Diğer, aa, üstten yol yapmış. Abi hiç görmedim ki ya. Görmedim değil mi? Göremedim. Ya ama hayır hayır hayır. Abi çok kötü oldum ya. Ama iki kişi de ben tektim. Yusuf'un çıkması gerekti. Tek kaldım ve el gitti. Mecburen ki. Adam ama noob ya. O daha şu adam ölüyor işte. Evet, bir videonun daha sonuna gelelim. Kendinize bakın. Hoşça kalın.